Sözlük de açamıyorsunuz sanırım.
Yani açamıyoruz da ben bakıyordum. <laughs> Şu sıralar Brezilya ve Japonya'dan çok insan var. Niye sebebini bilmiyorum. Türk insan az. Dil eğitimi, dil gelişimi açısından bence çok iyi. Ama caddelerden giderken dikkat etsinler. Yollar burada ters işliyor biraz. Ben de bir soru sorabilir miyim ya?
Gördüm sizi.
Ben de bir soru sorabilir miyim ya?
Gördüm sizi.
<laughs> on bir ay sonra neler yapabilirim? Fırsatlar nelerdir Leman Hanım?
Yani aslında bizimle devam etmek istiyorsanız teşekkür ederim. Siz aslında birazcık anlattınız ne tarz şeyler yapabilirsiniz bireysel olarak.
Hı hı.
Yani siz diyorsanız ki işte ben iş kuracağım, işimle alakalı bir şey yapacağım. Tabii ki o biraz daha bireysel bir nokta oluyor. Ama eğitimle ilgili devam etmek istiyorsanız da yüksek lisans başvurusu yapabilirsiniz. Lisans ya da yüksek lisans programlarını birçok öğrenci tercih ediyor. Bunlardan birisi de aslında zaten sizin arkadaşınız olan Eşref de lisans eğitimine gelecek. Önce bir dil eğitimi alacak, ardından lisans programına geçiş yapacak.
Hı hı.
Siz de yüksek lisans programına da geçiş yapabilirsiniz. Aslında birçok öğrenci İngiltere'deki yüksek lisans programlarını tercih ediyor. Çünkü bir senelik yüksek lisans sonrası iki sene boyunca yaşam ve çalışma izni olduğu için önünüzü çok daha rahat bir şekilde açıyor demem doğru olacaktır.
Hı hı. Teşekkürler Leman Hanım.
Var mıdır başka?
Sağ olun. <laughs>
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Katılımınız için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım serüvenimiz çok daha güzel, keyifli bir şekilde devam eder.
Sağ olun.
Çünkü hep ne diyoruz? Yurt dışında eğitim hayat değiştiren bir deneyimdir.
Evet.
Umarım sizin hayatınızda bambaşka noktalarda değişir.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Peki siz de Yunus Emre Bey ile birlikte oturmak, Melbourne House'a gitmek ya da dil öğrenmek istiyorsanız ne yapıyordunuz? Aşağıdaki butona tıklayarak yurt dışına ışınlan butonuna tıklıyordunuz. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.